on iki Mayıs'ta Ordu'nun Gölköy ilçesinde Kadir Efe yavrumuzu kaybettik. Kadir Efe kuzeni Yusuf ile akşam saat altı sularında evlerinin yanındaki bahçeye hayvanlara bakmaya gidiyorlar. O gün hava oldukça rüzgarlı ve çocuklar eve döndüğü esnada telefon direği o rüzgarın da etkisiyle yıkılması sonucu Kadir Efe yavrumuz direğin altında kalıyor. Olay yerine ambulans çağrılıyor ancak ambulans geç gelince ailesi kendi imkanlarıyla Kadir Efe'yi Gölköy Devlet Hastanesi'ne ulaştırıyor. Buradaki müdahalenin ardından Ordu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Kadir Efe ameliyata alınıyor ama ne yazık ki Kadir Efe'mizi kaybediyoruz. Kadir Efe kadere yenik düşmedi. Kadir Efe bir kaza sonucu hayatını kaybetmedi. Kadir Efe ihmallar, ihmaller ve hatalar zincirinin sonucu hayattan koparıldı. Elim olaydan aylar önce bu telefon direğinin sağlam olmadığı, her an yıkılabileceği ve önlem alınması talebi CİMER üzerinden ilgili makamlara iletilmiş ancak arıza giderilmemiş. CİMER söz konusu şikayete altı ay sonra Kadir Efe hayatını kaybettikten sonra cevap vermiş. Olaydan sadece Türk Telekom sorumlu tutulurken devrilen hat üzerinde internet hizmeti veren taşeron firma ve arıza şirketi üzerine müdahale etmesi gereken teknik ekip hakkında hiçbir işlem yapılmamış. Türk Telekom'da bölge sorumlusu olarak görev yapan bir kişi tutuklanmış ancak daha duruşma yapılmadan serbest bırakılmış. Şimdi lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve söyleyin. Bu bir kaza mıdır? Cinayet midir? Olayın oluşumuna dahil olan çok sayıda insanların hiç mi yargılanmayı hak etmiyor? Bizler için değil, kendi vicdanınız için değil, Kadir Efe'nin on dört yaşındaki ablası Yağmur için cevap verin. Kadir Efe'mizin acılı annesi Tülay Hanım ve babası Şenol Bey için cevap verin. Çok sevdiği Galatasaray'ın bir daha hiçbir maçını izleyemeyecek olan Kadir Efe için cevap verin. Sağlık çalışanları akın akın yurt dışına kaçarken ben doktor olmak istiyorum diyen on yaşındaki Kadir Efe'yi hayal edin. Toplum hassasiyeti ile gündemde kalan Çorlu tren faciasından farklı bir dram değildir. Gölköy'de kaybettiğimiz Kadir Efe. Vicdan sahibi milyonlara sesleniyoruz. Telefon direklerini ilgili yönetmeliklere uygun dikmeyenler de, yapılan işi denetlemeyenler de, CİMER üzerinden yapılan şikayete zamanında müdahale etmeyenler de sorumludur. Kadir Efe için adalet istiyoruz. Sorumluların tamamının yargı önünde hesap vermesini istiyoruz.